Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce genelde anketlerle başlıyorduk ama bu hafta anket yoktu. Hız kesmeden başlayacak olursak Leyla dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.27 total, 3.16 AB, ABC1'de ise 3.21 oran elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda reytinglerinde düşüşler olduğunu görüyoruz. Zaten bu aşamadan sonra toparlanması da zor gibi. İyi başlayan dizi bu sezon sonunda ekrana veda edecek gibi görünüyor. Kuruluş Osman ise totalde 5.55 reytingle 4. sırada yer alırken diğer gruplarda 3.66 ve 5.22 oranlar elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından tüm gruplarda büyük düşüşler gelmiş. Biraz etkilenmiş gibi görünüyor ama yine de iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl oranlar görürüz. Eşref Rüya ise totalde 6.41 reytingle 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 6.67 ve 8.15 oran elde etmiş. Dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Reytinglerini önceki haftaya göre de iyi arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından bu artışlar iyi bir durum. Total haricinde diğer gruplarda da zirveyi almış dizi. Bakalım haftaya nasıl olur. Sahipsizler dizisi oranları da görüldüğü gibi dizi total grubunda 8.33 ile reytingle zirvede kalmaya devam ediyor. Diğer gruplarda 3.90 ve 5.58 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından tüm gruplarda düşüş gelmiş ama yine de çok iyi oranlar. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar görürüz. Esrar ise total grubunda 6.73, diğer gruplarda 3.77 ve 5.53 oran elde etmiş. Dün total grubunda zirvedeydi. Bugün de zirveye yaklaştığını görüyoruz. Bakalım diğer günler nasıl olur. Survivor oranları da görüldüğü gibi Survivor açısından iyi bir gün olmamış. Genel olarak bir hafta sonu bir 4.50 bantlarını görmüştük ama hafta içinde 3.50 bantlarına sabitlendi gibi. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Gelin dizisi oranları da görüldüğü gibi Gelin de haftayı düşüşlerle devam ettirmiş. 2.51 reyting elde ettiğini görüyoruz. Genel olarak 2.72-90 seviyeler arasında gidip geliyordu. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Esaret ise bu hafta alışık olduğumuz oranlar yine 80'li bantlarda görüyoruz. 0.83 reytingle totalde 37. sırada yer almış dizi. Genel olarak bu hafta 0.80 bantları sıkça gördük. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.